Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün Alparslan'la bütün arabalarımızı buraya topladık. Ve arabalarımızı <laughs> uçuşunu göstereceğiz. Alparslan şu anda deneme sürüşleri yapıyor. Bakalım en uzağa hangi araba gidecek? Yarışımıza başladık. Birinci arabamız. İkinci arabamız maalesef devrildi. Alparslan. Şimdi kamyonumuzu denemesini yapacağız. Bakalım kamyon, kamyonumuz ve otobüsümüz ne kadar ileri gidecek. Alparslan hadi çabuk. Bakalım. İnanamıyorum, kamyon da yarıda kaldı. İnanamıyorum, şu anda hiç beklemediğimiz küçücük bir araba en uzak yere gitti. Diğer kamyonumuz evet çarpıp geri döndü ve kaplumbağadan yarıda kaldı maalesef. Şu anda bakalım yarışımız devam ediyor. Kırmızı bir araba getiriyor. Bakalım kırmızı arabanın diğerlerini geçme ihtimali ne olacak? Haydi Alparslan. Uuu, inanamıyorum. Bu da yarıda kaldı. Şu anda hiç beklemediğimiz
Apa.
inşaat arabasını hiçbiri geçemedi. Hadi Alparslan.
Apa.
İnanamıyorum arabalar. Şimdi bu arabaları düzeltelim. Engel oluyorlar. Arabaları olduğu yerde düzelttik. Bu arabamız hiç gitmiyor. Alparslan sinirlendi. Hadi Alparslan. İnanamıyorum, bu da geçemedi. Şu anda ilk arabayı hiçbiri geçemedi. Uçağı da geçemedi. Acaba önlerini bir açalım bakalım. O yüzden mi geçemiyor? Olduğu yerde önünü açtık. Alparslan kepçe, kepçe gibi bir şey de attı. Bakalım. Traktörümüz. İnanamıyorum, traktör de kırmızı arabaya çarptı ve durdu. Bakalım diğer arabaların performansı ne olacak? Hadi Alparslan. Hadi. Hadi hiçbirisi geçemedi bu arabayı, inanamıyorum. Alparslan çabuk. Sadece bir birincimiz var. Eğer ki bu arabalardan... Ay, İnanamıyorum, geri, geri sekti. Tam geçmiş. Şimdi Fisher Price'ın yeşil arabası. O inanamıyorum, o da geçemedi. Bir farkla hemen arkasında. İnanamıyorum, takla atan atana. Hiç böyle bir performans beklemezdim bu arabalardan. Alparslan da şu anda şok içinde ve sinirlendi, hangi arabayı alacağını bilemedi. Hadi Alparslan.
Evet, Fisher Price'ın oyuncağı da önde gidiyor. Bakalım. İnanamıyorum, bir takla daha geldi. Bir mavi araba, inanamıyorum. Taklalar üst üste geliyor. Hiçbiri geçemedi Alparslan. Arabaların çok güçsüz. İnanamıyorum, hepsi yarı yolda kaldı arabalarının. Nasıl olur bu? Hadi hadi. İnanamıyorum. En kötü performansı bu kötü arabası sergiledi. Evet şimdi. İnanamıyorum, bu daha da kötü bir performans. İnanamıyorum Alparslan. Arabaların ne kadar kötü bir durumda. Hiçbir güvenimiz kalmadı bu araba. Hadi Jet, hadi sıra sende. Hadi. Hadi Jet, hadi bari sen geç. Of. İnanamıyorum, bu arabalar birbirinden kötü bir haldeler. Şu anda Hot Wheels'lar geliyor. Önce bu arabalarımızı olduğu yerde çekelim. Şu anda arabalar çok kötü bir performans sergiliyor ve Alparslan gerçekten çok sinirlendi. Alparslan hemen çabuk, hiçbiri geçemedi. Arabaların hepsi takla atıyor. Yarı yolda kalıyor Alparslan, bu nasıl olur? Çabuk hadi. İnanamıyorum. Hala geçemediler. Şu an Alparslan çok sinirlendi. Bakalım. İnanamıyorum, birbiri vuran vurana, bu çok kötü bir performans oldu. Of, çok kötü gerçekten. Şu anda Hot Wheels arabalarına güvenimiz tam. Alparslan çabuk. Hadi. Hadi çabuk. Eyvah, inanamıyorum. Çok kötü. İnanamıyorum. İnanamıyorum. Hepsi sekiyor. Arabaları gerçekten çok kötü. İlk arabanın hiçbiri geçmiş durumda değil. Sadece ilk arabaya bir tanesi yaklaşmış. Geri kalan bütün arabalarımız bitti. Ve son hamleyi Alparslan yapıyor derken Alparslan mutfak adamımızın üstüne çıkma kararı verdi. Alparslan. Bugün arabalarımızın çok kötü performansına şahit olduk. Gördüğünüz gibi şu ebebekten aldığımız kötü tanker bir, Hot Wheels bu da bir diyelim çünkü bu da güzel duruyordu. Ve geri kalanlar hepsi en kötü performansı bu kötü tır sergiledi. Bu tırı tebrik edelim çünkü en kötü performansı bu sergiledi. Hepsi gibi. Bugünün birincileri diyelim. Hot Wheels ve tanker oldu. Alparslan alkışla çabuk.
Alparslan arabalarına çok sinirli şu anda. Ters kaymaya başladı. Arkadaşlar bir sonraki araba yarışımızda görüşmek üzere. Hepinize bay bay.
Bilir ki her yol.